iki bin liradan fazla oluyor. Bayağı büyük bir para bu arada bu. Üzerinde aslan varmış. Galatasaraylılara selam olsun buradan. Şurası merkez işte. Abi otobüste free wifi varmış. Şok oldum ya. Yani hani İstanbul'da İ E T T'lerde free wifi olduğunu düşünün. Bakın buraya çok güzel bir anime şeyleri yapmışlar ha. Telefondan bakınca tam gözüküyor ama gözle bakınca merdiven bu. <laughs> Evet, şimdi bak burada bir şey daha gördüm. Türkiye'yano. Helal. Bizim bir Türk abi açmış burayı muhtemelen. <laughs> Çok tatlı ya. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bayağıdır gezmiyorduk. Tayland'dayım. üç aydır. üç ay tam bugün yarın da oluyor diyelim. seksen dokuzuncu günde çıkıyorum. seksen dokuzda çıkmamın sebebi şu. doksan günde bir burada kalırsak Immigration Office'e bir belge gibi bir şey vermemiz gerekiyor. Dedim onunla uğraşacağım ama bir Hong Kong'a gideyim geleyim. Hong Kong gezimiz başlayacak ve gidebilirsek Macao'ya da gideceğiz. Macao'ya girişler birazcık problem. Biliyorsunuz Türk pasaportunda bayağı sıkıntılar çıktı Macao'da. Arka, giden arkadaşlarım söylüyorlar yani. Alınmayanlar oldu ve bir gün ya da iki gün vize veriyorlar oraya. Biz de zaten fazla vaktimiz yok. altı gün yani bir hafta tatil yapacağız. Evet, ses çıkıyordu o yüzden kestim. Bir hafta tatilimiz var. Kısaca bir haftada Hong Kong ve Macao'yu gezmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Sizlere de göstereceğiz. Size prosedürlerden bahsedeyim. Şimdi gelirken biletimizi online almıştık ama yine çantamızın tartırılması gerekiyordu. Yine sıra, sıraya girdik ve fiziki bir bilet bastırdık bu arada. Ve bize dönüş biletini sordular buradan e, giderken. Şu arkamdaki şey sürekli beni takip ediyor. Bize dönüş biletini sordular. Dönüş biletini gösterdik ve ondan sonra e, bizim biletimizi buradan manuel kesip bize verdiler. Bilginiz olsun. Hong Kong'a giderseniz ne olur ne olmaz diye dönüş biletinizi de alın. Şimdi bundan sonra da Hong Kong'dan geçtiğimiz zaman bize bir şeyler sorulacak mı sorulmayacak mı onları size göstereceğim. O zaman biz uçuşa geçelim. Uçuşumuz üç saat bu arada ve Tayland'dan bir saat daha e, ileride Hong Kong. O yüzden dört saatlik zaman farkı olacak oraya indiğimizde. Gece üçte biniyoruz, sabah yedide inmiş olacağız. O zaman biz yolculuğumuza başlayalım. Evet, şimdi Hong Kong'a girdik arkadaşlar. Şöyle trene doğru giderken size giriş aşamamızı anlatayım. Geçtiğimizde sadece kaç gün kalacaksın diye sordular ama e, pasaporta stamp basmadılar. Şöyle şöyle ufak bir kağıt verdiler. Ben de cüzdanı oraya koydum. E, Bununla birlikte beş December'a kadar üç ay boyunca vize vermiş oldular ama e, pasaporta mühür vurmadılar, bilginiz olsun. Onun haricinde hiçbir şeyle karşılaşmadık. Durum bundan ibaret yani. Şimdi bir de e, şehre ulaşımımıza bakalım. Bir de sim kart bulabilirsek onu da alalım, onu da gösterelim eğer bulabilirsek. Buralarda varmış ama nerede olduğunu ben bilmiyorum tam olarak. Size tuvaleti göstermek istedim. Şöyle elinizi uzatıyorsunuz. Buradan köpük veriyor. Buradan suyu veriyor. Buradan da hava verip elinizi kurutuyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Burada da kağıt havlu var. Acayip iyiymiş ha. Hong Kong iyi başladık güne. Evet, şimdi sim kartımızı aldık. Şöyle bir sim kart aldık. Zaten bir hafta kalacağız burada. on günlük sim kart varmış. seven eleven'dan aldık. Normalde birkaç tane daha sim kart satan yer vardı, bayi vardı. Onlar kapanmışlar. seven eleven'da bunun fiyatı indirimliydi. altmış sekiz Hong Kong doları. Arkadaşlar fiyatları Hong Kong doları olarak vereceğim. Yani dört buçuk T L falan yapıyor bir Hong Kong doları. Öyle hesaplayabiliriz. Şuna on günlük sınırsız internete tam olarak altmış sekiz Hong Kong doları verdik. Ve şimdi otobüsümüze doğru geçip şehir merkezine geçeceğiz. Devam edelim. Evet, şimdi şu anda otobüs terminaline doğru geldik. Tren kullanmayacağız, otobüs kullanacağız. Fiyat farkı çok fazla var çünkü. Ee, A yirmi bir bizim gideceğimiz yere gidiyor. otuz dört nokta altı Hong Kong doları olacak. Şimdi oradan devam edelim bakalım yolculuğumuza. A yirmi bir Yellow Line'daymış. Yellow Line burası olması lazım. Aynen şu yukarıdakiler sarı e, hattı gösteriyor. Buradan Hong Kong'un merkezine doğru geçeceğiz. O e, otelimize doğru, turistik yerlere doğru diyelim. Şimdi bakalım ödemeyi nasıl yapacağız, nasıl becereceğiz, onları göreceğiz. Evet, şöyle sarı metro hattında A yirmi bir yazan yerdeyiz. Buradan geçeceğiz. Şimdi bize bir de sizlere paralarını göstereyim. Şöyle şu on Hong Kong doları oluyormuş arkadaşlar. Bunun değeri yani elli T L falan var yok. kırk beş elli T L böyle. Şöyle ikinciyi gösterelim. Şu yirmi Hong Kong doları oluyor arkadaşlar. Daha sonra daha büyükleri de var bunların. Onlara da bakalım şimdi. Evet, şimdi bunlarda bir yüzlük bir de beş yüzlük. beş yüzlük iki bin liradan fazla oluyor. Bayağı büyük bir para bu arada bu. Üzerinde aslan varmış. Galatasaraylılara selam olsun buradan. Neyse, şimdi biz otobüsümüzü bekleyelim. Şehre doğru yol alalım. Evet, şimdi otobüsümüz kalktı, yolculuğa başladı. Abi şuraya baksanıza. Hong Kong'un etrafı tabii hep sularla çevrili olduğu için böyle. Şöyle gösterebilirim yana doğru. Bakın. Hep suların etrafında üstlerinden köprüler geçmiş hep.
Böyle bir alan yani. Buradan e, tam olarak bir saat on dakikaya falan şehir merkezine varacağız arkadaşlar. Otobüse binerken de otobüste cash para kullanabiliyorsunuz ya da kredi kartı kullanabiliyorsunuz. Cash para kullandım ben de. E, tabii ki üzerindeki kuruşları geri alamıyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. otuz dört nokta altı Hong Kong dolarıydı. Ben otuz beş otuz beş yetmiş e, Hong Kong doları attım şeye, e, otobüse. Tam olarak o fiyata gelmiş olduk. Bir Hong Kong doları da beş liradan pahalıymış bu arada. Bilginiz olsun şu anda. Yani tabii bu altıya çıkar muhtemelen. Siz videoyu izlerken <laughs> iki hafta geç editlesem böyle bir fiyat farkı olur. Şimdi etrafı göstererek birazcık devam edelim yolculuğumuza. Çok fazla sekiyoruz. Çift katlı otobüs bu arada bu. Şöyle göstereyim. Arkaya doğru. Bu üst katı. Üst katında hemen en köşeye geçtik, oturduk, biz çöktük yani. Bu tur otobüsleri falan var ya, onlar gibi olsun istedim. E fiyat da ucuz. on numara beş yıldız diyelim yani şimdilik. Şöyle biz yolculuğumuza devam edelim. Ara ara farklı şeyler görürsem gösteririm size otele yerleşmeden. En azından yolculuğun birazını görmüş olursunuz. Bu arada Kowloon tarafına gidiyoruz. Kowloon Park'ın orada e, bizim kaldığımız yer, guest house'umuz. Evet, Hong Kong böyle deniz kenarında, deniz üzerinde, yanında falan kurulmuş böyle bir teknoloji şehri olarak düşünüyoruz yani biz burayı. Yani ben öyle zannediyordum ama şimdi sanki Karadeniz'deyim arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Bu arada Disneyland varmış. Belki oraya gidebiliriz Disneyland'a. Apple çok istiyor. Do you want to go Disneyland? Yes. Maybe. If we have a time we can go.
Do you have time?
I think no have a time. <laughs> Zamanımız olmayabilir orası için arkadaşlar. Çünkü beş gün kalacağız burada. beş gece altı gün. Zaten ilk günü son günü sayma. Ne oldu? dört gün kalıyor abi. Yani bir de Macao'ya gideceğiz derken bayağı bir yorulacağız yani. Evet. Yolculuğumuz devam ediyor şu anda. Yarı yolu geldik gibi hemen hemen. Biraz sonra da merkeze doğru dönecek herhalde, binaların olduğu yere şu. Sağ tarafta herhalde e, sağa doğru kıvrılacak buradan. Orada Hong Kong'a varıyoruz. Evet, şimdi büyük bir köprüye geldik. Bu köprünün adını bilmiyorum ben ama o kadar video izlememe rağmen hani burayı öyle denk gelmedim. Anons geçtiler bu arada. Kowloon City'ye doğru geçiyoruz diye. Bundan sonraki durak herhalde orası oluyor. Ee, köprünün karşı tarafında. Bu şu yarımadada olması lazım ya. Ama şuraya baksanız abi.
鐵路係 青嶼幹線，由 兩組分 別跨越北水門 同馬灣 海峽嘅大橋組成，連接住青衣島同大嶼山。
Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama şurası merkezi işte Hong Kong'un. Bak. Şöyle çok yakınlaştırınca da sarsılıyor ama
當中全長二 點二公里嘅青馬大橋係現時 世 界上 第二長嘅鐵路車兩用吊橋。
çok güzel bir alan abi. Köprü devasa bu arada. Yine otobüsümüz çok sekiyor.
呢兩段大橋 已通車開始，就成為咗香港嘅明證之一。
Şuradan aşağı uçabiliriz bu arada.
而家
Evet, şimdi tünelden geçiyoruz. Tünelde varmış buradan geçerken. Bu arada e, videoyu hiç normalde açmayacaktım daha otobüste de. Abi otobüste free wifi varmış. Şok oldum ya. Yani hani İstanbul'da İ E T T'lerde free wifi olduğunu düşünün. Çok mantıklı bir hizmet. Havaalanından geliyor abi. Free wifi olması on numara beş yıldız bir hizmet yani insanlara. Teşekkür ediyoruz Hong Kong Belediyesi'ne. Evet, şimdi şehre çıktık bak. Bu dağın altından geçtik. İlk defa şehri görüyoruz şu anda arkadaşlar.
等待 巴士停定後才離開座位，並進出機時攜帶你的行李。
Şöyle bakın. Büyük büyük binalar. Burada burası başlangıç. Biz muhtemelen turistik yerleri daha ileride oralara geçeceğiz.
後直達機場香港珠澳橋香港口岸，更 設有多條城軌路線。
Şimdi şöyle konteynerleri gördük. Burayı da gösterelim. Hong Kong'da çok fazla teknolojik alettir.
M A 五十一號 線通車服務，每 三十分鐘一班帶你 往返。
Hani üründür, import export işleri var. Yani ithalat, ihracat. Hepsi abi burada konteynerlarla Euro, Europe'ya yani Avrupa'ya, Türkiye'ye, oraya buraya hep buradan gidiyor yani gemiyle falan çok fazla ürün gidiyor, bilginiz olsun böyle Hong Kong'da.
車站 及酒店地廣播並沿途如要落車，請 喺地站 前等待巴 士停定後再。
Gereksiz bilgileri verelim yani böyle yolda gördükçe dikkatimizi çeken. Evet, şehir merkezine doğru geldik arkadaşlar. Bu arada etrafta hep Çince karakter var. Ben yani Çin'in Çin'e bağlı olduğunu biliyordum ama hiç böyle düşünmemiştim bu kadar fazla Çince karakterle karşılaşacağımı. Sanki Chinatown'da gibiyim. Değişik ve güzel. İlk defa böyle Hong Kong'a geliyoruz. Bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz. Zamanla görelim. Evet, şimdi otobüs durağında inelim dedik. Böyle bir yirmi dakika falan yürüme mesafesi var herhalde. Yani zaten otele girişimize vakit var. Ee, check-in saatimize. Biz de bu arada hem de etrafı görelim. Bir de bir kafede falan oturursak böyle bir şeyler içelim dedik. Şöyle Hong Kong sokaklarındayız. Karaya ayağımızı bastık diyelim yani. Bu arada burada seven eleven'lar da var arkadaşlar. Bakın karşıda görüyorum. Tabii muhtemelen ee, bizim Tayland kadar çok olmasa da muhtemelen var bayağı yani. Çünkü bayağı rastladım. Videolarda rastladım, öyle söyleyeyim. Aa, şurada da Mixue varmış. Bak şu kırmızı Mixue ama tabii Mixue yazmıyor. Çince yazıyor. Evet. Bir yer bulalım bakalım, bir kafe gibi. Oturalım orada dinlenelim birazcık. Kahvemizi falan içelim. Şimdi geçerken bir temple gördük. Şöyle bir Çin temple'ıymış. Yua Tamai diye. Bir bakalım şöyle bir geçelim ya. İçerisi nasıl bir yer?
Görelim bakalım. Ha, park gibi yapmışlar. Çok güzel. Böyle avlanlar geliyorlar, oturuyorlar, bir şey içiyorlar. Çok mantıklı ama ağır bir tütsü kokusu var abi burada. Şurada yine bir ufak gölet yapmışlar da balık yok burada. Aa, şöyle gireceğiz herhalde içeri, aynen. Şuradan geçip sola dönmemiz gerekiyor. Yani burası park alanı. Temple şu yan taraf anladığım kadarıyla. Aynen şu çatısı böyle olan. Biz parka çıktık, yanlışlıkla merdiven çıktık ya, yorulduk. Neyse Temple'a doğru geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, burası bir Çin tapınağı bu arada. Ha, şurada ne var la öyle tezgahlar? Bildiğin oturak kiralıyor herhalde. Çayla kahveyle birlikte. Oturaklar var bak orada. İnsanlar, anlayamadım. Kiralanacak bir yer de değil ama bir şeyler satıyor da olabilirler. Neyse, şöyle bir tapınak abi. Bu Tayland'da gördüğümüz bizim sarmaşıklı ağaçlardan hep. Burası da Çin tapınağı. Şu şişeleri görünce bizim top oyunu aklıma geliyor. Üç tane böyle pet şişeyi koyuyorlar. Topla üçünü devirmesini söylüyorlar falan. O aklıma geliyordu. Birazcık yorulduk tabii. Gece uyumadık. Uyumadan devam. Ama tapınak güzelmiş. Farklı bir mimarisi var. Şapkamızı çıkaralım. Şöyle bir alan. Şöyle burada kano yarışları oluyor. Biliyorsunuzdur. Yılın belli dönemlerinde turları falan var bunların. Şöyle bir yer. Bakın. Güzelmiş. Hoş bir alan. Küçük bir tapınak ama. Çok da büyük değil yani. Bak şöyle mumları falan alırsanız tütsüleri elli sekiz dolara satıyorlar burada. Hatta bak daha küçükleri varmış burada. on iki dolara, on sekiz dolara otomat yapmışlar. Oradan otomatik de alabiliyorsun. Çok mantıklı. Güzel. Burada ne var? Please nail. You have a down unlock stick diyor. Burada şans şeyleri falan çekiyorlar aynen. Aha, benim kralım var orada bak. Bak bak bak, Tayı bahtı var bak. Tayland paraları. Bildiğin duruyor burada. Üst yukarıda da Hoca Efendi bir şey anlatıyor bak.
Abi çok sıcak. Bu arada şunların tanesi herhalde iki tanesi on. Alttakiler on. Şunlar on üç. Bak kokonatlısı var on. Balıklısı varmış on üçmüş. Değişik değişik şeyleri var. Domuzlusu on üç. Bak bu da değişik pizza gibi yirmi ikiymiş bunların fiyatı. Abi beş buçuk T L ile çarpıyorsunuz işte yani. Ne yapıyor? elli beş altmış T L'den falan başlıyor ufacık poğaçalar burada. Fiyatlar ortalama bence e, Hong Kong'a göre ucuz sayılabilir yani. Çünkü yemek yerleri gördüm. Et, yani bizim esnaf lokantası gibi otuz beşe yani ne yapıyor? iki yüz T L'ye yemek veriyorlar abi. Yani sonuçta Türkiye'de de yediğim fiyatlar bunlar. Ama tabii ben Tayland'dan geldiğim için birazcık fiyatlar yukarıda geliyor bana. Öyle söyleyebilirim yani. Evet, şimdi bak burada bir şey daha gördüm. Türkeyano. Helal. Bizim bir Türk abi açmış burayı muhtemelen. <laughs> Çok tatlı ya. Helal yemek yeri ama batmış, kapanmış yani. Ya da akşam açıyor. Bakalım akşam geçersek önden gösteririz bir daha. Ama şimdilik batmış gibi duruyor. Bir süpermarkete geldik şimdi. Bakın şöyle şeyler alırsanız bunların pişmişleri falan da oluyor herhalde. Bak otuz altıya pişmiş mi bu belli değil herhalde. Güzelmiş. Bak abi ekmeği alıyorsunuz buradan. yirmi beş bahta şöyle on parçalı cheddar peyniriniz var. Ne yapar? Baht diyorum. yirmi beş çarpı beş ne yapar? yüz otuz T L falan yapar herhalde T L olarak. Çok da pahalıya gelmiyor bunlar market fiyatları. Öyle söyleyebilirim. Su alacaktık. Böyle alkali sular varmış. iki litrelik falan. Ee, on altı Hong Kong doları. Ama bak şunlar tatlıymış. Bir alana bir bedava. Tam olarak fiyatları altı. Tanesi üçe geliyor bunların. Watson's Water. Güzelmiş. Biz suyumuzu alalım. Neyse bir McDonald's'a geçelim sonra. McDonald's'ta şunun fiyatı, bunu aldım bu arada, sıcak e, latte. yirmi beş Hong Kong doları, yüz yirmi beş T L civarında yapıyor. Bir de Apple Juice aldık. Bu da yirmi, yani yüz T L elma suyu. Böyle bir McDonald's burası da. Güzel bir yer. Sevdik burayı. Fiyatları da göstereyim dedim sizlere. Kahvemizi içtik McDonald's'ta. Şimdi bir masajcı gördüm. Abi yüz kırk sekize elli dakikalık ayak masajı varmış. Yani Acupoint masajı yüz doksan sekizmiş. Ne yapıyor? beş bin lira falan yapıyor ya yine de. sekiz yüz ile bin lira arasında fiyatlar var yani. Az değil. Tayland'dan çok çok pahalı. Tabii ki orayla kıyaslamak yanlış olur ama şimdi oradan geldiğim için kıyası, fiyat kıyasını ona göre yapıyorum yani. Ama e, dediğim gibi bakın burada yemek yiyorsunuz. kırk dokuza, elliye yemek yiyebiliyorsunuz. Türkiye fiyatlarıyla aynıdır muhtemelen.
beş ile çarpıyorsunuz. Düz hesap beş ile çarpın yani. üçe beşe bakmayalım. beş nokta iki ile çarpmayalım yani. Bak yine burada otuz beşe kırka şöyle yemekler varmış. Tabii bunlar domuz mu değil mi onları bilmediğim için pek yiyemeyeceğim ama herhalde bunların şeylisi vardır. Chicken'lısı miken'lısı vardır. otuz altı bahttan başlıyor, altmış üç bahta kadar devam ediyor. Fiyatlar böyle. Evet. Yani bir yerde yerken de zaten daha sonra gösteririz acıkınca. Ama tatlı tatlı yemek alanları var böyle ya. Bu arada çok fazla böyle, e, evsiz insan gördüm. Yani üç beş tane rastladım. Hong Kong'a göre fazla bence. Yani tabii bilmiyorum. Merkezlerde yine var mı yoksa bana mı denk geldi? Fikrim yok ama yine de fazla geldi bana üç beş kişiye rastlamak böyle. Yarım saatten az süredir yürüyorum yani sonuçta. Bak yine yemeklere bakalım. elli üç abi, fiyatlar elli bandında sabit. Yani aşağısı yukarısı var. elliye bir yerden doyabiliyorsunuz. iki yüz elli T L'ye. Öyle söyleyebilirim yani ortalama yerlerden. Şimdi otelimize doğru ilerlerken bakın bunlar eski binalar. Şu ileride de yenileri var burada. Bayağı bir. Şöyle bir beş yüz metre falan ileridedir. Öyle söyleyebilirim. Temple Street'e geldik. Burası Temple Street arkadaşlar. Tam böyle fotoğraf çektirmelik turistik bir alan yani. İnsanlar önüme çok fazla çıkıyorlar. Muhtemelen buralar akşam falan bayağı e, cafcaflı olur. Çünkü tezgahlar var ve boş şu anda. Ama akşama doğru dolduğunu tahmin ediyorum. Bak fiyatlar yazıyormuş burada. Geliriz bir akşam ya. Buraya uğrarız yani. Sevdim ben burayı. Çok tatlı gözüküyor. Şehre geldiğinizde böyle çok fazla sayıda park var. Bu da Kowloon King Park olarak geçiyormuş. Bakın abi herkes burada oturuyor. Sporunu yapıyor. Sessizce takılıyor. Güzel alan ya. Şehirde çok fazla böyle küçük küçük yerler var. Ablamlar bak orada enerjiyi enerjiyi tutuyor. Bir şeyler yapıyor. Bırakma teyze, bırakma. Evet, yerimiz böyle. Evet abi, direkt dikkatimi çeken olay. Bunlar da kiralar herhalde. Abi kaç? dokuz bin beş yüz. Bu ama çok büyük. beş artı iki. iki artı bir bin sekiz yüz elli iki bin desek yüz bin lira kirası var yani. Bak dokuz yüz kırka küçücük yer veriyorlar böyle aylık. Çok ufakmış da bu, iki oda diyor ama herhalde. dokuz yüz kırk ne yapar? elli bin lira gibi bir rakam. Yani burada ev kiralıyorsanız başlangıç elli binden yüz bin lira falan iyi daireler var. Bilginiz olsun yani. Genelde şöyle yüz bin lira. Bak iki bin dolar civarında Hong Kong doları. Yalnız evimize yaklaşırken sokaklar daha da güzelleşiyor arkadaşlar. Bir yan yola saptık, ufak bir kaybolduk demeyelim de yan tarafa gittik geldik, yolu uzattık. Şu sağ taraf buranın arkası Kowloon Park olarak geçiyor. Bir de Kowloon City var. İkisi farklı yerlermiş. Ee, Onları da anlatacağım. Daha sonra Kowloon Park'a da geleceğim muhtemelen, orayı da göstereceğim. Ama şimdi evimizin yolunu görelim, böyle bir gittiğimiz yolu. Güzel, nice bir alan. Yerler temiz abi. Ama Hong Kong çok temiz mi Singapur gibi? O kadar temiz değil. Çok pis yer gördük yani. Oraları çekmedim tabii. Ee, Singapur'la kıyas dahi edilemez. Ben hani eşdeğer zannediyordum ama e, ne yazık ki öyle bir temizlik, öyle bir şey yok yani burada. Ne kadar temiz olsa bile şu anda gördüğümüz yollarda çok fazla çöp gördüm arka taraflarda. Evet. Biraz daha yürüyelim bakalım. Yorulduk biz de bayağı. Evet, giderken bakın ne görüyoruz yukarıda. Bayraklarımız var burada. Yani burası Çin'e bağlı olduğu için tabii ki çok fazla Çin bayrağı var. Çince yazılar var. Sabahtan beri diyorum zaten. Muhtemelen Hong Kong bir kaç yıl sonra totalde herhalde şöyle bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum. Burası bir sömürge yeriydi. Buradan e, sömürgeciler çıkarken e, Çin'e bırakıyorlar ve elli yıllığına özerk olarak e, kalıyor. elli yıldan sonra muhtemelen Çin'in himayesine girebilme ihtimali var. Bakın buraya çok güzel bir anime şeyleri yapmıştır ha. Telefondan bakınca tam gözüküyor ama gözle bakınca merdiven bu. <laughs> Çok iyiymiş. Kalacağımız yer çok merkezi bir yerde ama şöyle bir alan. Burası hep otellerin, hostellerin olduğu alan bu arada. Şöyle göstereyim mi? Bina boştu, fena. Bizimkisi H K Peace Guest House olarak geçiyor. Burayı ucuza tuttum. Bir günlük tuttum. Beğenmezsem değiştireceğim diye. Zaten Macao'ya da gideceğiz. Şimdi eşyalarımızı koyalım bakalım. Ee, sonradan da devam ederiz bir şeyler içmeye, bir şeyler yemeye. Şöyle küçük bir odamız var arkadaşlar. Böyle gösterelim. on numara beş yıldız ufacık bir tuvalet banyosu var burada. Evet. Şöyle bir alan. En azından camımız, şeyimiz var. Buranın geceliği üç yüz Hong Kong doları arkadaşlar. Küçük ama temiz ve güzel. Buralarda bunu bulmak çok da kolay değildir. Evet, kapanışımızı böyle güzel bir yerde yapalım dedik. Kaldığımız yerden çıktık. Ee, Hong Kong'a geldik. Ee, bir gecedir uyumuyoruz. Çok yorgunuz bu arada. Şimdi birazcık daha gezeceğiz, bir şeyler içeceğiz ve sonradan dinleneceğiz. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.